Yine bir gün parka geldik. Bu sefer Adapark'a. Burası çok büyük bir park. Bakın. Böyle kocaman. Hadi Kıvanç. Kıvanç buradan geçebilirsin. Kıvanç gel yanıma. Bak buradan geçebilirsin. Oradan düşersin ama dur. Hoppa. <laughs> Hadi gel. Öyle olmaz, abi geliyor. Öyle olmaz. Gel merdivenden çık. Ben seni tutacağım, oradan geçebilirsin. Hadi geç. Hadi gel. Kıvanç bak kardeş gibi oradan geç. Orada hiçbir şey yok. Bak kardeş geçti. Emirhan'la siz de gelin, ben sizi tutacağım. Hadi Emirhan geçin beraber. Kıvanç buradan. Kıvanç buradan. Hayır bak beni bir dinle. Ya bunlar eşekler ya. Hiç dinlemeden. Anneciğim şuradan geçebilirsin, korkma. Gel beraber gidelim. Buradan buradan çık merdivenden. Çık, ben seni geçireceğim şimdi. Bak orada bir sürü kaydıraklar var. Hepsine gideriz. Gel bak. Güneşli havayı fırsat bildik. Hadi gel bak, abla da geçti, gördün mü? Hiçbir şey yok orada. Hadi gel Kıvanç. Kıvanç. Bu tarafa. Ya Kıvanç. Beni bir dinler misin? Hadi bak Emirhan'ın yanına gidelim, oradan kayalım gel. Kıvanç. Ya aşkım gelsene. Kıvanç taktı bu büyük kaydırağa. Gel. Gel buradan çık. Anneciğim Emirhan'la niye geçmiyorsun oradan? Bak Emirhan seni bekliyor.
Yavaş yavaş tuta tuta çık.
Çık oradan çık. Başka bir yerden çıkamazsın aşkım. Ha gel öbüründen çıkalım biraz da gel. Gel gel gel. Gel bak burada da var gel. Kıvanç. Tamam git oradan git hadi git. Temiz mi bilmiyorum ama. Sen çık buradan ben bakayım. Evet temiz, kayabilirsin. Gel buradan kay, orada çok su var. Buradan buradan aşkım. Bak önce buradan kay. Sonra diğerlerine de bakarız.
Oley. Hadi bir daha git oradan geç teyzem sen de. Hadi beraber Kıvanç. Hayır öyle olmaz. Bak çamur yaptım, bir daha kayamazsın oradan. Hadi beraber gidin kardeşinle şimdi. Tam oradan değil, geçin kardeşinle, koş. Koş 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 koş. Bak Emirhan da gidiyor. Emirhan oradan kay, sarıdan. Sarıdan kayın hadi. Hadi gel. Hayır o pislendi Kıvanç, sarıdan. Aa hayır, burası da çok pis. Sakın kaymayın. Bakın. Burası çok pis. Şeyden kayın. Tam oradan kayın. Orası o kadar da pis değil.
Bence kaymayın. Doğru dolaşın.
Azıcık çamur yaptı ama. Tamam kayma. Hadi gidin öbür tarafta. Montun temizlesin. Ha bak tam orada durdum. Ver elini bana hemen. Atla. Hoppa. Sen de kay. Kay kay kay. Hoppa. Hadi gelin. Koca park yapmışlar arkadaşlar. Birbiriyle bağlantılı. Çocuklar hepsinde kayabiliyor. Hadi gelin şimdi bu tarafa. Hop peş peşe. Gelin şimdi tırmanmaya gidiyoruz. Hadi yavaş. Buradan yavaş inin. Yavaş diyorum. <laughs> Hiç atlayap. Gelin buradan bir çıkın önce. Emirhan'la el ele tutuşup o köprüden geçeceksiniz. <laughs> Ya gelsene buraya.
Sen çık ona göster.
Sen çık ama bak çok kaydırak var Kıvanç. Bir kere geçsin, Emirhan geçiyor bak, sen izle Emirhan'ı. Beraber geçin. O köprü sallanmıyor aşkım. Merdivenden daha düz orası bak. Emirhan koşuyor bile ya. Hadi sen de koş. Çık önce merdiveni.
Hayır değmedi. Değmedi. Değmedi.
Hadi koş.
Allah çarpsın değmedi.
Koş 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 koş.
Miraç'a bak ha.
<laughs> Tutunarak geçsen hadi annem. Oley, aferin benim oğluma be. Hadi geç. Hadi geç. Aferin, tut elini. Heh, hadi şimdi kayın ikiniz de. Gelin buradan kayın ha. Aa, o da olur. Bak oradan da geçebilirsin Kıvanç. Hadi Emirhan'la geçin oradan da. Geç geç. Emirhan Kıvanç. <laughs> Hadi bir daha çık. Bir daha çık. Oradan olmaz. Bak Emirhan nerede? Sen de çık. Merdivenden çık. Bir daha merdivenden çıkman lazım. Emirhan'la gezin tamam mı bu sefer?
Geliyor geliyor. Vurdu mu o sana? Vurmuş çocuk herhalde. Hadi tutuşun el ele.
Tut kardeşim.
Hadi hayır kayma Kıvanç kayma. Buradan gelin. Gelin buradan buradan aşkım. Hayır. <laughs> Kavga yok. <laughs> Benimkini kaldır teyzesi. Emirhan sen de kay aşkım gel. Bak <laughs> küstü. Emirhan küsme sen de kay hadi. O dinlemiyor. O köprüleri sevmedi. Köprüden geçti gelin bizimki geçemedi. Hadi atla. Hop. Oley.